Evet arkadaşlar, bugün oyuna Goblin Parti Roketi mücadelesi geldi. Ben de bu mücadelede kullanabileceğiniz en iyi desteği size göstereceğim ve maç içerisinde nasıl oynayabileceğinizi ve bu destenin mantığını konuşacağız. Destemiz bu şekilde. Maç içerisinde zaten anlatacağım. Sizden de bir ricam, bu videoyu beğenip yorum yapabilirseniz gerçekten çok sevinirim. O zaman maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Destenin mantığı zaten birliklerimizin kalkanının olması arkadaşlar. Prens gönderdi. Şöyle muhafız gönderelim. Şimdi bu Goblin roketi vurduğu kartlara tek atıyor arkadaşlar. Yani eğer kalkanı yoksa tek atıyor. Yani bizim burada dikkat etmemiz gereken şey Goblin roketini hem iyi kullanmak hem de rakibin iyi kullanmasına izin vermemek aslında. Burada rakibin topu var. Bu bizim için bir dezavantaj tabii ki havana karşı. Şöyle yaşlı cadıyı bırakalım. O elektro büyücüyü halletsin. Tabii beş iksire güzel bir değer alabiliriz arkadaşlar. Nasıl alabiliriz? Rakip kart biriktirirse Goblin raket, roketini attığımızda güzel bir değer alabiliriz. Neden? Çünkü tek atıyor dediğim gibi. Yani mesela şuraya gönderelim bakalım. Kendim de deneyeceğim. Mesela Mega Şövalye'ye tek attı arkadaşlar. Yani yedi iksirlik karta tek attı. Bu yüzden Mega Şövalye tarzında bir kart kullanmak aslında mantıklı değil. Orada onun önce bir şarjını alıp sonrasında havan atacağım. Şu anda iksir olarak bir tık e, kötü durumdayız. O koç bincisi bir de onun üstüne vuracak. Şöyle Kara Prens bırakalım. Kalkanına vursun şarjını. Şimdi arkadan evrimli muhafızla çıkmaya çalışacağım. Biraz iksir biriktirebilirsek. Fazla agresif oynadık çünkü. Tamam, ona arkadan yine de muhafızlarla çıkalım. Onu bırakacağım. Tabi bıraksam bile çok fazla vuruyor ama şimdi orada zaten muhafızlar ortaya gelecekler. Tamam, güzel. Şöyle bir ortadan da yaşlı cadı bıraksak. Kalkan, kalkanlarını kırdı. Soldan iskelet fıçısı. Sola yapacak bir şey yok. Havanımızı da bastık. Ben de hemen orada yedi iksirlik Mega Şövalye'ye bunu gönderdim.
Tam o sırada da havan kalkanı kırdığı için oradaki muhafız da öldü arkadaşlar. Paket yani aslında. Paketten çıkan muhafız ölmüş oldu. Şöyle onu korusaydık aslında daha iyi olabilirdi ama bir vuruş daha yapacak bence. Böyle önden muhafızlarla çıkalım. Nasıl oraya paket roket atamıyor. Şöyle önden bir havanla maçı bitirelim. Solda yedi iksirlik attığı anda oraya roketi yapıştırırım. Neden? iki iksir kazanıyorum. Yani kuleye vurmuyor bu roket. Ama bir yedi iksirlik bir şey attığında ya da altı iksirlik bir şey attığında bana iksir kazandırmış oluyor. Böylece de bu maçımızı kazanmış olduk. Bir maç daha yapalım. Köprüden prenses bastı. Yaşlı cadıyla onu hemen halledelim. Şöyle bir de iskelet fıçısı gönderdim. Ona oklar atmayacaktım ama atacağım. Tamam, şöyle bir tomruk. Onu hem ittirelim hem de kara prens atalım. Yani burada dediğim gibi yani bu Goblin Rocket'in iyi kullanmak bu oyunu kazandıran şey olacak. Çünkü e, mesela az önceki maçta yaptığımız gibi Mega Şövalye'ye attık her seferinde. Neden bunu yaptık? Çünkü bize iksir kazandırıyor. Bu oyunda iksir kazandıran her şey maçı da kazandırır. Şöyle bir defans falan diksek. O Valkür ölecek zaten. Evet, defansif havan hiçbir işe yaramadı arkadaşlar. En azından üç iksire üç iksir öldürmüş olduk.
Let's go.
Şöyle domuz önden giderken arkadan iskelet fıçısı da gelsin. Goblin roketi de elimde. Tomruk attı. Güzel. Oraya biraz hasar verdik. Şu an öndeyiz. Arkadan da şeyle çıkacağım. Oradan hasar almayalım. Buz ruhu da attı. Buz ruhu atlasın, onda sıkıntı yok.
Yay.
Bu da izin vermiyor ki arkadaş. Kara Prens atalım. Bir kararsız kaldım, o yüzden bir şey atmadım. Acaba dedim bekleyip muhafız mı atsam diye.
Muhafızı arkadan çıkacağım. Kara Prens de vurdu, süper. İki tane vurdu. Şimdi ee, bu maçta fazla kullanamadık Goblin roketini. Çünkü zaten küçük kartlarla oynuyor arkadaş. Ama küçük kartları da atabiliriz. Orada da bir denemek istiyorum. Bakalım ee, fazladan Goblin çıkarıyor mu? Nasıl oluyor? Onu bir görelim. Öncelikle şöyle bir şey atalım. Çok iyi gidecek oraya parti roketi. Süper. Hepsi öldü. Goblin. Ana kuleyi açtık ama hiç sıkıntı yok. İki tarafa da vurduk. Sol tarafı da alacağız. Çok iyi. Havan da vurdu. Yani dediğim gibi arkadaşlar, yani bu oyunun amacı, bu oyun modunun amacı kendini korumak. Yani o Goblin roketinden, bu Goblin roketinden kendini kendisi de emoji atıyor arkadaş. Şöyle iyi oyun diyelim kendisine. Dediğim gibi yani bu oyun modunun amacı arkadaşlar o Goblin roketini iyi kullanabilmek. Burada da güzel bir ifade çıktı bu arada. İfade çıktığında seviniyorum. Güzel. Kısacası sonra özetlemek gerekirse ifade toplamamızı da alalım. Bir konuşmama izin vermediler. Ee, bu sonuçta normal bir oyun modundan tek farkı Goblin roketini içermesi. Bu yüzden de biz kalkanlı kartları kullanarak rakibe bunu fazla kullanma şansı vermedik. Bunu kullanma şansı vermediğimiz için de rakip normal bir maçtaymış. Sanki bizim ekstradan Goblin roketimiz varmış gibi bir avantaj elde etmiş olduk aslında. Bu desteği kullanarak hani pasroyeli olmayan arkadaşlar, ben ilk maç böyle bir kendim deneyip kaybetmiştim. Pasroyeli olmayan arkadaşlar emojiyi alabilmek için güzel bir avantaj olabilir. Bu desteği kullanmanızı öneriyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.